Bazı oyuncular vardır, zoru çok basit gösterirler, o yüzden de çok önemsenmezler. Galatasaray'da böyle bir isim olduğunu ben düşünüyorum. Sene başında hani Galatasaray bir stoper arıyordu, sol stoper falan arıyordu. Galatasaray'ın acil sol stoper alması lazımdı. Bir yeni bir stoper alması lazımdı falan denilen adamdan bahsediyorum. Abdülkerim. Zoru basit gösterdiği için belki de değeri hiç bilinmiyor ama Frankfurt maçında anlaşıldı Abdülkerimsiz Galatasaray Frankfurt'ta 5 gol yediğinde. Dün gece de yine defalarca Davinson Sanchez'in kademesine girdiği işlerin hepsini basit gösteren bir Abdülkerim vardı. Ha, Güney'in o hatalı pasında o doğru zamanda doğru yerde olmak Karabel Usta'yı hatırlattı. Hani diyor ya,
Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Hadi bakayım. İsyanım var lan. Nasıl taktiği buradayım? Sahnede. Bilgi, deneyim, disiplin.
bu iş böyle bir şey.
Arif deli oğlum bu.
Kaliteli oyuncu gerçekten de zor yaptığı işi basit gösterendir. Orada o ters ayakta yakalanmadan ceza sahası içinde doğru yerde doğru hamleyi yapabilen Abdülkerim o hareketiyle belki de maçın Galatasaray lehine dönmesini sağlayan oyunculardan biri oldu. Maçın en cool hareketi midir? En cool hareketidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.